A B D'de geride bıraktığımız hafta açıklanan istihdam verileri resesyon kaygılarını ön plana çıkardı ve küresel piyasalarda satış dalgasının ağırlık kazandığını görüyoruz. Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verilerinde istihdam artışı zayıf gelmekle birlikte işsizlik oranının dört nokta birden dört nokta üçe çıkması bu panik havasını tetiklemişti. Bugün Japon Nikkei endeksi yüzde on ikinin üzerinde kayıp yaşayarak bin dokuz yüz seksen yediden beri en sert günlük bazdaki düşüşünü gerçekleştirdi. Avrupa endeksleri ve A B D endeks vadelerinde de etkili satışların ön planda olduğu görülüyor. Bu hafta veri akışının geçtiğimiz haftaya göre daha sığ olmasına rağmen muhtemelen bu resesyon gündemiyle birlikte fiyatlamalar daha volatil halde devam edebilir. Tüm bu gelişmelerle birlikte Fed'in Eylül ayında faiz indirebileceği ihtimali yüzde doksana yaklaşmış durumda. Yıl sonuna kadarsa yüz yirmi beş baz puanlık faiz indirimi gerçekleşebileceği beklentisi bulunuyor. Bu nedenle de özellikle veri akışının yanı sıra önümüzdeki günlerde hem siyasilerin hem de Fed yetkililerinin yapabileceği açıklamalar takip edilecek. Japonya tarafında ise özellikle faiz arttırımının devam edeceği gündemiyle birlikte carry trade konusu gündemi yoğun olarak meşgul ediyor ve endekste de satışların belirttiğim gibi sert şekilde gerçekleştiğini takip etmiş olduk. Haftanın ilk işlem gününde A B D tarafında I S M hizmet P M I verisi takip ediliyor olacak. Veri tekrardan hizmet aktivitesinin genişlediğini işaret etmesi bekleniyor. Ancak bu resesyon gündemiyle birlikte oluşan panik fiyatlaması gölgesinde kalma ihtimaline de hazırlıklı olmakta fayda var. Bunun dışında haftanın devamında özellikle A B D tarafındaki işsizlik haklarından yararlanma başvurularının yanı sıra Cuma günü Çin tarafındaki enflasyon verileri de takip edilebilir. Jeopolitik gelişmeler tarafında ise özellikle İran'ın İsrail'e bir karşı saldırı yapıp yapmayacağı gündemini takip ediyoruz. Şu ana kadar gerçekleşen saldırılar küçük çaplı ve etkisiz kalmış görünüyor. Ancak birçok ülke İran'ın daha topyekün bir saldırı gerçekleştirebileceği beklentisiyle ve İsrail'in de Lübnan'a yönelik baskıyı arttırabileceği beklentisiyle Lübnan'a yönelik seyahatlerin sınırlandırılması yönünde vatandaşlarına uyarılarda bulundu ve Türkiye de bu ülkelere dahil. Önümüzdeki süreçte İran'ın verebileceği karşılığın yanı sıra İsrail'in Lübnan'a yönelik nasıl bir baskı uygulayacağı yakından takip ediliyor olacak. Finansal piyasalar için önemli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın G C M Trader'ı aktif olarak kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi tavsiye ederiz. Zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.